Merhaba arkadaşlar, Tarot Merkezi kanalına hoş geldiniz. Bu arada elimdeki blok notum bitti. Şöyle bir etiketli bir şey buldum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 8 Kasım 2025. Ne diyoruz arkadaşlar? Senin falın. Niyet et, dinle. Şimdi ben kanalımın abonelerine, özellikle bana destek olanlara niyet ettim, kapattım. Siz de kendi niyetinizi yapabilirsiniz. Ardından da hani o kişi diye açıyoruz ya arkadaşlar. Bu aklınızdaki kişi her kimse, onun için bir tarot açılımı yapacağım. Öncelikle tabii ki şeyimize bir bakalım arkadaşlar. Fincanımıza bir bakalım. Şöyle bir enerjimizi gönderelim. Bakalım fincanımızın içi neler anlatacak bize. Şöyle bir göstermek isterim size arkadaşlar. Bakın su gibi aktı. Hem de iki tane işinizin şeyi aktı açıkçası. Yalnız burada hemen içini gösterdim evet size de. Bir insan silüeti görüyorum ki sanki böyle bir şeylerin içinde kapanmış kalmış gibi. Görebiliyor musunuz? Bakın şurada baş, evet şöyle kameranın şurasında bakın. Başını önüne eğmiş. Bir şeylerle de uğraşıyor yani, bir çabası da var. Hiç duran bir insan değil. Altı da bereket dolu gördüğünüz gibi. Karınca sürüsü çıktı arkadaşlar. Çok çalışıyor. Önündeki pek çok şeyi de görmüyor. Onu da söyleyebilirim. Bildiğiniz net bir şekilde çıktı. Evet, bu insan her kimse, isminde bir B harfi, bir Y harfi olabilir arkadaşlar. Bir de E harfi olabilir. Üçü de çıktı çünkü ayaklarının altında. Pek çok şeye arkasını dönmüş. Bakın arkası dönük bu tarafa ve arkada iki tane güzel güzel açık açık yolları var. Bu insanın Yengeç burcu olma ihtimali de yüksek. Üstünde de onun simgesini gördük. Evet. İki kişinin de burada bir alışverişi var. Hani takas mı yapıyorlar yani ya da hani bir şeylerin pazarlığını mı yapıyorlar bilmiyorum. İki güçlü şey, karakter diyeyim daha doğrusu. Bayağı bir mücadele içindeler ama elbette ki bir taraf daha dediğini yaptıracak daha doğrusu. Evet, bu hani yeni bir şeyler almak gibi, bir şeyleri hani elde etmek gibi onun pazarlığına oturulmuş açıkçası. Bildiğiniz sen aldın ben verdim, şöyle olsun böyle olsun gibi bir halleri var burada gördüğümüz kadarıyla. Evet, şu taraflara bakacak olursak da çok güzel temiz temiz şeyler çıktı açıkçası. Şöyle bir masa lambasını bilirsiniz değil mi arkadaşlar? Hani böyle ders çalışırken gençlerimizin masa lambası kullandığını bildiğiniz Bir genç diyeceğim bunu. Muhtemelen bir şeylere harıl harıl çalışıyor. Bir şeylere hazırlanıyor. Ve bunun neticesinde de zaten o kadar aydınlık bir şekilde çıkmış ki fincanın bu kısmı siz de fark edeceksiniz. Bu genç istediği hedefine gidiyor açıkçası. Bildiğiniz önünde bir yol açılmış yani. Bu gitmek istediği yere gidiyor. Bu çalışmalarının semeresi mi derdik? Evet, semeresi derdik. Onu elde edecek yani, hiç boşuna değil. Zaman zaman belki hem kendisi hem de ailece hani karamsarlığa kapılsanız da hiç öyle bir şey yok yani. Önü açık bu genç çocuğun, neredeyse delikanlı diyecektim. Belki de delikanlıdır, belki de bir genç kızdır ama benim içimden öyle bir şey geldi açıkçası. Öyle deme şeyi geldi. Evet, bakın görüyor musunuz? Fincanınızın dibi de hiç şey değil, öyle kapalı değil ve bereket dolu gördüğünüz gibi. Zaten ortada da şöyle çevirirsem tam, tam net göreceğim. Görüyor musunuz? Bir rakam çıkmış ki arkadaşlar. Yani o kadar net çıkmış ki 2 gündür o rakamı görüyorum. Şöyle bir bakın, ortasındaki rakamı siz de görecek misiniz arkadaşlar? Bildiğiniz 4 rakamı çıkmış ve şaşkınım. Neden? Dün de 4 çıktı. Dün de zannedersem bir şeyimde, bakımımda. Yani bir rahatlığa kavuşmanın ya da bir şeyleri elde etmenin ya da bir şeyleri tamamlamanın vaktinin 4 olduğunu, 4 ay olabilir ya da hani 4 hafta olabilir, ya bir ay ya da 4 ay diyeyim. Bir ay daha hani 4 haftaya tekabül ediyor ya arkadaşlar. Evet, şöyle bir haberiniz var sizin. Şurada minnacık bir kuşumuz çıktı. Zaman zaman böyle böyle kendi kültürümde konuşmalar yapıyorum. Minnacığı siz de kullanıyor musunuz bilmiyorum ama benim dilime yerleşmiş bazı şeyler var. Evet, minicik, daha doğrusu minicik bir kuşunuz çıkmış. Çok tertemiz bir şekilde. Üstünde de bir hızlı geleceğini gösteren, tamam kuş dipte olsa da biraz daha yukarısında bir helikopter var arkadaşlar. Pervanesi bile çıktı. Yine bu gençle alakalı çünkü masa lambasının yine yakınında, evet, sürpriz bir durum olacak. Gördüğünüz tek bir karanfil de çıkmış burada arkadaşlar. Şöyle çok fazla uzatmadan, çünkü daha tarot açılımı da yapacağım aklınızdaki kişiyle ilgili. Şöyle bir dileğinizi tutun arkadaşlar. Aslında tarot baktığım zaman şey yapmıyordum. Hani tabağa bakmıyordum ama bir arkadaşımız yazmış. Evet, dileğiniz gördüğünüz gibi su gibi aktı. Bir telefon ahizesi çıktı arkadaşlar. Telefonla alınacak bir haber de olabilir bu şeyinizle ilgili. Bir rahatlamada gördük. Hiç böyle beklemedi de zaten, direkt gitti sizin anlayacağınız. Şöyle bir Bakalım bakalım tabağınıza. Evet. Bir şeyler oluşuyor ama nasıl oluşuyor arkadaşlar biliyor musunuz? Hani böyle sizin istediğiniz hızda değil de şöyle hani gıdım gıdım derler ya, o şekilde oluşuyor. Hani böyle beklenen bir şey var, tamamlanması gereken bir şey var. Onun sevinci de var zaten, temiz temiz aktı. Evet, aileyle ilgili bir hareketiniz var. Şöyle, ailenizin üzerinde biraz göz olduğunu da söyleyebilirim ama hiç merak etmeyin. Çünkü şuradaki ağacın yanı başında bir hani yürek kabarması gibi gözü ona yorduk da yanı başında da bir at nalı çıktı arkadaşlar. Şurada siz de görebilirseniz, bakayım kameraya görebiliyor musunuz? Hayır, biraz uzak duruyor zannedersem. Şöyle yaparsak evet daha iyi görebileceksiniz. Hiç merak etmeyin. O at nalı hep şeydir, uğurdur, koruyucudur ya arkadaşlar. Siz de bilirsiniz aşağı yukarı. Evet, bir ortamınız olacak. Bu belki hani böyle liseliler buluşması gibi bir ortam da olabilir. Bayağı bir kalabalık bir ortam olacak. Böyle çok sık görüşmediğiniz insanlar muhtemelen böyle bir şey. Ne olacak? Neşeli bir ortamda olacak. Böyle özlem gidereceksiniz. Onu da söyleyeyim. Evet, burada arkadaşlar bir insan silüeti çıktı. Kanadını görüyor musunuz? Şöyle bir kalemle göstereyim size. Bakın. Bildiğiniz orada şeyi var. Kanadı var. Aileye böyle dışarıdan hani ikinci göbek mi denir? Hani anneanne gibi, büyük baba gibi dışarıdan bir hani hem bir daimi dua enerji var. İsminde bir A harfi var arkadaşlar. Bu hani size melek gibi dokunan, yardım eden insanın daha doğrusu. Onu da söyleyeyim, belki size bir hani şu kişi diye aklınıza gelebilir. Evet. Şöyle arkadaşlar, şurada bir kalp figürü belirdi. Kalp figürünün yanında da bir A ve bir B harfleri var. Bir de M harfi gördüm arkadaşlar. Şöyle kalbinizi ılıtacak, size böyle hani güzellikler sunacak bir insanın isminde olma ihtimali çok yüksek bu şeylerin, harflerin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi böyle bir tabağımızı, fincanımızı bir kenara alalım. Size ben dediğim gibi hani aklınızdaki kişiyle ilgili bir bakım yapacağım. Şöyle bir şunlardan da destek alacağım arkadaşlar. Bir saniye. Şöyle önce bir serelim. Ben hani böyle önce serip sonra şey yapıyorum arkadaşlar. Şey yapmak istemiyorum. Nasıl diyeyim? Böyle kafanızı karıştırmak istemiyorum daha doğrusu.
Ben öyle bir konsantre oluyorum. Evet, bir hani bir aklınızdaki kişiyle ilgili bir değişim göründü şu anda. Hemen de yormaya geçiyorum. Öyle de bir şeyim var, yapım var arkadaşlar. Devrildi. Seni de alalım mı? Sen geldin ya. Hem de güzel bir kartsın, ondan aldım yani. Yoksa çok da düşünmüyordum yani. Bir sekizleme yapmayı yeterli bulmuştum. Evet. İşte ört olmayınca da kayıyor. Daha buna bir inanın bana tarottan biraz da o yüzden hani uzak duruyorum. Neden? Çünkü kayıyor, düzenli durmuyor. Yine de tek tek açıyorum size. Hiçbir şeyinizi, bakımınızı şeysiz bırakmıyorum arkadaşlar. Evet, bir insan var ki burada. Şimdi hepsini aktaracağım size arkadaşlar. Evet, bir insan var. Hem de böyle büyük şeylerin peşinde bir insan çıktı yani. Gücünü de eline alıyor mu? Eline alıyor. Bildiğiniz güç şeyi de çıktı. Kartı da çıktı. Evet, şimdi arkadaşlar şöyle bir düzeltmek istiyorum arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şöyle dursun. Zaten bir daha dokunmayacağım. Onları ben kafama yerleştireceğim. Evet. Şöyle aklınızdaki insan. Bu dediğim gibi kimi düşünüyorsanız, kime niyet ettiyseniz onu olsun arkadaşlar. Şu dağınık da durma, dağınıklıktan da hiç hoşlanmam arkadaşlar. Evet, şöyle önümüzdeki ayla, şu girdiğimiz ayla zaten hemen hemen ortalarına yaklaştık. 8'i bugün ayın da. Yani Kasım ayıyla Aralık ayı boyunca diyeyim kendi ikilemleriyle uğraşacak gibi görünüyor. Bildiğiniz çaba içinde zaten 3 tane karta bakınca ama aması var. Zaten üstünde böyle pırıl pırıl güç, güç. Ormanlar Kralı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok güzel çıktı. Üst kartlar çok güzel çıktı. Altta da biraz çabayı görüyoruz açıkçası. Böyle açıkçası böyle karar veremediği durumlarla boğuşuyor bu insan yani. Böyle var olan düzeni değiştirmek, bu hani çalıştığı işten farklı bir işe geçmek gibi bir kafasında kurduğu düşünceleri var. Esasında hani tüm bunlar yeni şeyler değil. Yeni düşündüğü bir şeyler değil. Sadece artık diyor ki yeter, bu ikilemlerin bitmesi gerekiyor. Çünkü onun hayatını kötü anlamda çok etkiliyor. Şu anki bulunduğu şey, işse de bulunduğu yerse de bir karar verip bu durumu değiştirmesi gerekiyor. Evet.
Bu insan 2 ay gibi süreçle, dedim ya Kasım Aralık gibi arkadaşlar, böyle bir enerjide olacak. Muhtemelen sana akıl soracak, fikrini alacak. Bu kişide bir değişiklik olacağını söylemek çok mümkün yani. Onun için şimdiye kadar böyle olan durumları değiştirecek. Bununla birlikte tabii ki tutum ve davranışları da haliyle değişebilir ve sana hiç beklemediğin bir anda bazı şeyler söyleyebilir. Sana anlatacağı, söyleyeceği şeyler var. Hani bir süredir bazı şeylerden vazgeçmesi gerekmiş bu insanın. Hayatında çünkü bazı şeyler yıkılmış ve haliyle yenilerini inşa etmek istiyor bu yıkılan şeylerin yerine. Dışarıya hani pek belli etmese de, göstermese de gerçeğine baktığımızda hani gerekli cesarete yeterince sahip değil. Hani becerememekten, bazı şeyleri mahvetmekten çok ürktüğünü söyleyebilirim. Evet, bu kişinin hayatında büyük bir değişim olacak ve tabii ki de bu değişim haneden biri ise veya size çok yakın bir insansa artık bu kişinin siz olduğu, kim olduğunu siz biliyorsunuz. Size de yansıyacak. Bu insanın yanında olup olmamak tabii ki tamamen hani senin bileceğin bir karar. Ancak yani bu kişi kendi yaptığı seçim ve tercihlerle yeni bir yol çizecek. Öyle ya da böyle. Yani öyle görünüyor. Tam anlatımıyla o kişi şimdiye kadar hani senin bildiğin şekliyle olmayacak. Daha farklı bir kişi haline dönüşecek. Bu sebepten hani siz bu kişiye karşı kararınızı buna göre vermeniz gerekiyor. Elbette ki bu kişiyle hani iletişim ağınız devam edecek, onu söyleyeyim. Asla bir hani kopacak bir şey görmüyorum. İletişimsizlik ya da böyle ayrılık gibi bir durum söz konusu değil. Onu üstüne basa basa söylemek isterim. Biraz da olsa hani anlaşmazlık yaşayabilirsiniz. Bol bol <coughs> konuşup böyle hani tartışacağınızı söylemek mümkün görünüyor. Yani bu yüzden en çok dikkat edeceğiniz böyle kelimeleri dikkatli seçmek olacaktır. Çünkü o insan bazı şeyleri yaşıyor. Gelgitli hareketleri ve durumları olacak. Bu yüzden hani söyleyeceklerinizi onun kalbini kırmadan iletirseniz ona destek olmuş, rehberlik vermiş olursunuz. Bu kişi arkadaşınız, ailenizden herhangi biri ya da tabii ki de sevgiliniz de olabilir. Orası sizde arkadaşlar. Ben aklınızdaki kişiye niyet ettim, açtım hem şeyimi, tarot kartlarımı hem de kehanet destesinden, görsellerden destek alarak. Evet arkadaşlar, yorumlara istediğiniz enerjileri aldım, kabul ettim diye yazarsanız hem enerjiyi aktif edersiniz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.